Görsel anlamda hizmet edecek kısım olarak kullanılmasını düşündük. Normalde bulaşık vesaire gibi alanlarla ilgili hizmetler, tuvaletler falan var burada. Şezlong vesaire gibi yazın kullanılıp da kışın saklanması gereken malzemeler şu arka depolar kullanılacak.
Malzemeyi.
Yani alt depolar. Burası aile plajı olarak hizmet edecek. Neresi? Şu karşıdaki burun var ya. O burunla bu ara aile plajı olarak hizmet verecek kısım. Buraya gelen hem bu tesisten hem de plajdan. Bir de oraya havuz planlıyoruz. Aqua parklı havuzu. O kamelyaların olduğu yer var ya orada.
Evet. Biliyorum biliyorum.
Kadınlar plajının orada.
Aynen.
Oraya onu planlıyoruz.
Kadınlar plajı.
Buradaki aileler restoran, kafe hizmetini de almış olacaklar burada bu manzarayla beraber. Şu olan yer çocuk oyun grubunun ve beş altı masanın olacağı alan şu. Daha önceden ihalenin bunun gecikme sebeplerinden bir tanesi biliyorsunuz yan taraf kadınlar plajıydı. Onun için de burada mahremiyetin ortadan kalkmasıyla beraber farklı bir lokasyonda kadınlar plajını nasıl tesis ederizin peşine düştük. Onunla ilgili yeri bulunca bu sefer burayı aile plajına dönüştürdük. Burası da artık ailelerin gelip gidebileceği restoran kafeye dönüşmüş oldu. Bu hafta temizliği falan bitecek. Ayın on beşi itibariyle öbür taraf bitene kadar bir ay daha kadınlar plajı olarak burası hizmet verecek yani.
Çok güzel.
Menfez'den bu tarafını burada araç parkı için ve üst tarafı araç parkı için kullanmak zorundayız. Neden? İnsanlara hizmet verdiğiniz alanlarda aynı zamanda araç parklarının da olması lazım. Onun için burada yeterli gelmesi için her iki tarafın istifade edebileceği bu lokasyonda da park alanı oluşturuyoruz. Hafta sonları e, burada açık hava düğün salonu da hizmet verecek, yani kapalı mekan değil. O duvarı yaptığımız yerde aslında bir restoran var. Fakat biz orada hem restoran, burada restoran, iki yerde yakın mesafede çok anlamlı olmayacağını düşündüğümüzde buraya ileride küçük bir böyle açık hava düğün salonuna hizmet verecek.
Aynen. Doğru.
Gelecek burada vatandaş açık havada kır düğünü mantığıyla burayı ağaçlandırmayı düşünmüyoruz.
Kır düğünü mantığıyla.
Bu bölgeler ağaçlandırılıyor, peyzajlandırılıyor. Burası tamamen çim açık alan olarak hizmet verecek bir yer olarak düşünüyoruz.
Üstünü
Buralar duş ve lavabolar, yani ıslak zemin olarak hizmet verecek yerler. Burası gene sahaya inebilecek engelli kardeşlerimizin kullanacağı parkur burası. Şu şekliyle.
burada fast food yiyecekler olur, içecekler olur.
Evet, aynen öyle. Kumu öne çıkaracak burada. Kumu kullanmalarına daha böyle alan sağlayacak vaziyette buraya doğru yöneldik.
Tamam, eyvallah.
Bütün bu oturma tarzı yerleri belli lokasyonlarda yaptık. Buralar şey arkadaşlar, kum havuzları. O kum biri bizim magnetik kumlar.
Aynı zamanda da fitness aletlerinin de olduğu mekan. Bu tarafa doğru çalışarak gidiyoruz.
Eyvallah.
Niye? Gittikçe burayı hazırlayalım istiyoruz.
Hem şekillenmiş olur başkanım. Ortaya bir şey çıkar.
Şekillendirmeye uğraşıyoruz.
Aynen.
Bakın nasıl oldu şimdi?
Harika.
Muhteşem bir alanda değil mi? Dikkat ettiniz mi? Yani bu şekilde şurası gene kafe olarak, yani büfe olarak hizmet edecek. İki alan birbirinden uzak ya.
Tabii.
Birbirinden uzak lokasyonları buralardan besleyelim istiyoruz.
Mantıklı.
Burada da e, bunun üstü oturma alanı olacak yalnız. E, şu gördüğünüz e, beton yapılar var ya, teraslar.
Evet. Aynen.
O terasların dışını kayrak taşlarla aynı taş duvar gibi görsel oluşsun diye onu yapıyoruz ki şeyde başladık zaten, şu öbür tarafta o yürüyüş merdivenlerinin o e, rampası var. Engelli rampasının olduğu bölgede başladık orada.
Engelli rampası var. Aynen gördüm. Gördüm.
Nedir? Orada bir beton yapı burada gözükmesin istiyoruz yani. Burası komple otopark abi. Gördün mü?
Başlangıçta da yapmıştınız.
Bak. He. Şimdi en başta aynı bundan daha büyük bir otopark alanı var biliyorsunuz. Bundan daha büyük. Şimdi burası var, burası var, öbür tarafta var. Bazısı o taraftan yürüyecek, bazısı bu taraftan yani. Cidden e, önemli bir şekilde emek veriyoruz. Burası kadınlar plajı. Buraya araçlarını park edecekler bu alana. Güvenli bir şekilde, ondan sonra öbür tarafta da yüzmeyi. Burayı yeşil bir bant oluşturduk hep böyle şey olmasın diye. Burası aynı zamanda piknik alanı olarak hizmet veriyor. Şu karşıdaki mescit arkadaşlar. Burası kafe vesaire gibi hizmet alanı arkadaşlar. Yeşil alanları da tamamen piknik masaları atıyoruz. Ortalık kapanmış vaziyette oluyor. Arkadaşlar bu ağaçlara zarar vermeden şu açık alan var ya gördüğünüz burada. Buraya Atatürk Parkı'ndaki gibi giyotin camlı etrafı her tarafı kapalı bir alan oluşturalım. Burada özellikle kadınlarımız yazın ve kışın kendi etkinliklerini yapabilsinler, günlerini yapabilsinler. E, psikolojik anlamdaki rehabilitasyon danışmanların vesairelerin sohbet toplantılarını yapabildikleri bir alan olarak burası hizmet versin diye buraya bir alan yerleştirmeyi düşünüyoruz. Şurada sarmaşık var. Amerikan sarmaşığı diyorlar. O çok hızlı büyüyor. Kışın yaprağını döküyor. Yazın yeşilleniyor. Neden onu tercih ettim? Çünkü hızlı büyümesi lazım bir. Yani bir iki yılda burayı kapatması lazım. Görsel olarak artık şu plastik şeylerden kurtulmak için onları bak dikkat edin şimdi.
Ondan kurtulacak.
Aynı binicilik tesislerinde o, o tribünün arkasını nasıl kapattık ya, o şekilde burayı da kapatmış olacağız. Bak burada fitness aletleri var zaten.
Bunu
İşte çocuklarınki burada, yetişkinlerinki burada.
çok güzel.
Bunlar bizim gibi ilçe belediyesi gelirleriyle olabilecek bir şeyler değil.
Yok yok, mümkün değil. Mümkün değil. Ya göz görüyor ya.
Ama Cenab-ı Allah bize bir gayret veriyor, imkan oluşturuyor ve şükürler olsun şehre hizmet anlamında bunları kazanmaya bizi vesile kılıyor şükür.
yüz yıllık.
Şu iki kule bay ve bayanların asansörü. Aynı zamanda Bodrum'daki sauna hamama inebilmek için oldu ki yaşlılar var, engelli var.
Sauna ve hamamdan istifade etmek adına bu asansörleri kullanabilecek. Bayanlarınki ayrı çalışıyor, erkeklerinki ayrı. Üstteki şu dinlenme alanını da biz sonradan ekleyerek belediye olarak bunu biraz daha işlevsel hale getirdik. Karşılama burası, e, erkekler ya da bayanlar, tamam mı? Ayrı ayrı taraflara gidebilip soyunma kabinlerini kullandıktan sonra bodrumdaki saunasından, hamamından her iki taraf ayrı bir şekilde haftanın yedi günü istifade edebiliyor. Burası da bizim şu anda havuz olarak hizmet verecek olan alanımız. Burada oturma alanları bunlar. Gene burada lavabası ve aynı zamanda idare binasının olduğu bir idare katı.
Kafe yeri burası olmuş.
Tabii burası iki Türk hamamının, saunasının vesairesinin maliyetleri de çok ciddi maliyetler.
Kafe, restoran.
Bunları da biz gene karşılayarak burayı hakikaten işlevsel hale getirmiş oluyoruz. Hem aynı zamanda yöresel ürünlerin üretimi anlamında şu gördüğünüzün ne zaman gelirseniz bu düzeni ve disiplini buraya anında baskın yapabilirsiniz. Bu kadar net söylüyorum. Burası fırınımız. Aynı şekilde düzenli. Tesislerimizdeki rol ekmeklerden alın pidelere kadar burada çıkıyor. Fırın orası. Bu çorba kazanımız otomatik. Burası şeyimiz, ekmeğin mayalanma yerleri arkadaşlar burası artı dört derecede. Bu kazan yemeklerimizin yapıldığı yer. Şimdi kıyma geliyor yukarıdan. Burada kıyma makinesinin burada karıştırılarak köftenin vesairenin hazırlandığı makine bu.
Evet.
Artı dört derecede saklanıp işlendiği alan burası. Sebzeler burada işleniyor. Günlük on beş bin paketleme yapabiliyoruz biz burada.
Evet.
Ekmeği orada paketliyoruz. Yemekleri burada paketliyoruz, ambalajlıyoruz. Biz normalde şimdi günlük dört yüz aile, üç yüz doksan aileye her gün düzenli yaşlı ve engellinin sofrasına gidiyoruz. Her gün düzenli olarak bunu yapıyoruz. Bunun haricinde tesislerimize, Ramazan'daki iftar yemeklerimizi vesairelerimizi, organizasyon yemeklerimizi biz buradan düzenli, tertemiz, diyelim ki Allah göstermesin, bölgemizde bir afet felaket oldu. altı bin yemeği anında baksa koyarak altı saatlik mesafeye ulaştırabiliyoruz. Ambalajlı bir şekilde, sıcak bir şekilde. Yani orada mutfak kurulana kadar anında müdahale edebiliyorsun.
En güzel hizmet.
Yani buradan Erzincan, Tokat, Niksar bölgesinde, Erbaa bölgesinde Allah göstermesin diyorum tekrar, oluşabilecek bir hadisede hizmet verebilecek, afata destek verebilecek bir nitelikte.
Evet. Evet.
Bu arada şunu da belirteyim, iki tane yani onar kişilikten yirmi kişilik bir afat ekibi oluşturuyoruz. Bunun e, mevzuat anlamında çalışmalarını tamamladık. İnşallah bu ekibi de kurduğumuzda hem mutfakla hem de araç, gereç ve personel kaynağıyla, bunun içerisinde elektrikçi olacak, işte demir ustası olacak, doktor olacak, hemşire olacak. Bu şekliyle bir kurtarma ekibini, afat ekibini resmi entegre edilmiş haliyle Araçlarının e, ve aynı zamanda malzemelerinin de destek hizmetlerinde planlı, düzenli eğitiminin olduğu ekibi de oluşturuyoruz.
Ünyede bulunan.
Malzemelerimizin stok alanları, havalandırmalar muhteşem. Burası bulaşıkhane, tertemiz gördüğünüz gibi. Orada işlemler yapılıyor. Hijyen noktasında bu gördüğünüz yer yaklaşık bir buçuk yıldır, hatta ikinci yılını tamamlıyor burası, hizmet veriyor. Bütün sertifikaları, işletme anlamındaki gerekli belgeleri hepsi düzenli var. Yani bizim mesela kompresör ve beton santralimiz gene bu bölgedeki işletmeler içerisinde her türlü belgeleriyle birlikte düzenli ve sistemli işletilen bir şekliyle hizmet veriyor. İçerisinde tesislerimizin olsun, buranın olsun ihtiyaçlarının, malzemelerinin stoklandığı alan. Her biri burada bir üst katta bizim e, şeyimiz var. Buranın bilgisayar sistemi içerisinde kaydediliyor. Giriş ve çıkışları oradan kontrol ediliyor. Arkadaşlar burası etin işlenip şuradan asansörle yukarı gönderildiği alan. Şimdi burası iki aşamalı arkadaşlar. Eksi on sekiz, bu şu taraf eksi kırk derece. O eksi kırktan eksi on sekizi alıyoruz. Oradan artı dörde, artı dörtten de işlenmeye. Meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber daha önceden iki bin yirmi dört ve öncesinde yürüttüğümüz faaliyetlerin ve devam eden işlerimizin ne olduğunu, hangi aşamada olduğunu hem yerinde görmek, tespit etmek ve bu dönemde birlikte çalışacağımız meclis üyesi mesai arkadaşlarımızı bilgilendirmek için önce sahaya çıktık. Tabii bugün özellikle Gölevi mahallemizdeki Gölevi Kafe Restoran'dan başlayarak oradaki aile ve plajı olarak hizmet edecek alanı, gene Batı Park içerisinde hem halk plajı olarak hem de Batı Park olarak hizmet edecek olan alanımızı ziyaret ettikten sonra gene mevcut kadınlar plajımızın artık eski özelliğini, mahremiyet özelliğini kaybetmesinden sonra yeni planladığımız ve düşündüğümüz ve ciddi anlamda da yüzde seksenler seviyesinde imalatını tamamlamış olduğumuz yeni kadınlar plajımızın alanının ziyaretini yaptık. Oradan gene aynı şekilde Ünye'nin önemli ihtiyaçlarından süreçte bir tanesi olan yarı olimpik yüzme havuzumuzu inşaat aşamasının ne aşamada olduğunu ziyaret ederek buradan da hakikaten hem tesislerimiz anlamında belediyeciliğimizin sosyal tesislerin bölümünü destekleyen, aynı zamanda bölgemizin yöresel ürünlerinin ve lezzetlerinin unutulmuş olanlarının hayata yeniden kazandırılmış olması ve kadınlarımızın da istihdam edilerek bölgede ciddi anlamda heyecan ve hareketlilik sağlayan yöresel ürünler üretim merkezimiz ve aynı zamanda da en önemlisi yaşlı ve engellilerimizin ihtiyaç sahipleri olanlarına buradan yaklaşık üç yüz doksan ailemize günlük düzenli sofralarına misafir olduğumuz Üretimin yapıldığı, gıdaların yemeğe dönüştürüldüğü bu tesisi birlikte ziyaret ettik. Meclis üyesi arkadaşlarıma da katılımlarından ve desteklerinden dolayı teşekkür ederken inşallah hep birlikte ünyemize yakışan bu güzel hizmetlerin kazandırılması, hayata geçirilmesi ve hemşerilerimizin hizmete sunulması noktasında el birliğiyle hep birlikte çalışarak bu hizmetleri hayata geçireceğiz Allah'ın izniyle ve şehrimizi bölgede gerçekten hem yaşanabilirken aynı zamanda da bir cazibe merkezine dönüştürmek ve yeni yüzyılın belediyeciliği içerisinde en iyi noktada olmak adına koşarak, hizmetleri üreterek hemşehrilerimizin hizmetinde olacağımızı buradan ifade etmek istiyorum.
Ben öncelikle gerçekten Ünye'nin kent kimliği anlamında, kent kültürü anlamında, birlikte yönetim anlamında Sayın Başkanımızın bu birliktelik turunu bizimle beraber gerçekleştirdiği için gerçekten kendisine teşekkür ediyorum. Aynı zamanda biz de S T K olarak takip ediyorduk. Şimdi siyasi olarak da sonuna kadar bu hizmetlerin yanında olacağımızı belirtiyorum. Çünkü yapılan hizmetlerin tamamını diğer şehirler ve illerle kıyasladığımızda bir ilçe olarak değil, normal bir il olarak da değil, tamamen bir orta ölçekli bir büyük şehrin yapabileceği yatırımlar olarak, büyük ölçekli yatırımlar olarak gördük. Dolayısıyla bu yatırımlar kentin sadece yeni zamanına değil, yakın dönemine değil, yaklaşık iki yüz yıllık dönemine hitap edecek, kenti büyüten, daha mutlu ve yaşanılabilir bir şehir haline getiren bir Ünye görüyoruz, bir Ünye yönetimi görüyoruz. Bu anlamda hem İYİ Parti grubu olarak hem de S T K anlamında bu yatırımların başından beri sonuna kadar da birlikte açacağımıza da halkımıza burada belirtmek istiyorum. Çok verimli, çok keyifli, çok da e, üretken bir gezi oldu. Bu anlamda birliktelik sağladığı için de Sayın Başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum kendisini. Teşekkür ederim.